Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on yedi Kasım Perşembe, saat bire beş var. Bugün bir gün vlog yapıyorum arkadaşlar. Akşam kuzenim Emir gelecek ve Emir'le size bir sürprizim var. Onu tabii ki de akşam açıklayacağım. Şimdi belki PlayStation oynarım, bilmiyorum. Ama takipte kalın, izlemede kalın ve akşama görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi markete gidiyorum. Yani planlarımda market yoktu. PlayStation falan oynarım diyorum. Şu an görünüyor mu onu da bilmiyorum. Sesim duyuluyor mu onu hiç bilmiyorum. Şimdi bunu da çıkmışken çekeyim dedim. E, bir gün çektiğim için bir günde neler yaptım daha önemli. Şöyle şöyle biraz çekeyim. Görünüyor ne kadar bilmiyorum. Şimdi markete gidiyorum. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi de PlayStation oynayacağım. Ee, çok maçı çekemeyeceğim. Ara ara çekeceğim. Şu an Kasımpaşa ile oynuyorum. İleri dedik arkadaşlar. Maçı çünkü bir yandan çekip bir yandan oynamam çok zor. Oyun planı dedik. İlk on birimiz Joao Pedro, Batshuayi, İrfan, Lincoln, Emre, Arao, Alioski, Serdar Aziz, Szalai ve Gustavo Henrique. Kalede Altay var. Umut Bozok var. Çoğunu tanımadığım için bir Umut Bozok'u tanıyorum. Yani çok tanımıyorum. Ee, şimdi buradan çıkalım arkadaşlar. Forma, formalar böyle. Stadyum böyle zaten. Maça başla dedim. Ee, maçın tamamını çekemeyeceğim. Skorları ve e, güzel an, önemli anları sonunda çekeceğim sizin için. Çünkü bir yandan çekip bir yandan oynamam imkansız. Şu an açılıyor arkadaşlar oyunumuz. Saatimiz bu arada ikiye beş var. Maçımız açılıyor. İkinci yarı, ilk yarı bitiminde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. bir sıfır öndeyiz. Topa sahip olma yüz elli üç bizim fazla. Kaleyi şut. Şut kaleye bulan bizim altıda beş, onların hiç yok. Faul birer tane sanırım. Köşe vuruşu iki tane bizim, onlarda hiç yok. Serbest vuruş bire bir. Pas bizde fazla. <clears throat> Orta ikiye bir bizde fazla. Top kesme sekize yedi bizde fazla. Top çalma aynı bire bir. Kurtarış üçe sıfır. İleri dedik. Gördüğünüz gibi bir sıfır ve oyuncu değişiklikleri yapacağım. Sol elimi aldım.
Telefonu. Evet. Kimi değiştireceğim arkadaşlar? İrfan'ı buraya aldım. Lincoln'u çıkardım. Ferdi'yi aldım. Samuel'i alsam mı diye düşünüyorum. Samuel'i de Emre'yi aldım. Bir tane hakkım kaldı. Valencia mı Serdar mı? Valencia. Joao Pedro'yla yerleşti. Ve gördüğünüz gibi ikinci yarıya bu kadroyla gireceğim. Valencia, Batshuayi, Ferdi, İrfan Can, Osayi Samuel, Ara, Alioski, Serdar, Szalai, Gustavo ve Altay. on bir yine ikinci yarıya devam edeceğim arkadaşlar. O zaman vakit kaybetmeden ikinci yarıya geçelim. İkinci yarı sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki tane Batshuayi, bir Ferdi ve bir Valencia'nın golleriyle üç sıfır, dört sıfır yendim. Ve işte İrfan asist, Batshuayi gol. Önemli anları geçmiyorum arkadaşlar sizin için. Sonra Ferdi'nin golü altmış altıncı dakika. Batshuayi vurdu, kaleciden sekti ve Ferdi durumu iki sıfır yaptı altmış altıncı dakikada. Ardından Ferdi'nin ortası, Valencia'nın kafa golü yetmiş dörtte üç sıfır oldu. Ve son olarak heh, e, benim golü gösterdim sandım. Ve onların atağı ama Altay kurtardı. İrfan burada bir denedi ama olmadı. Gösterdim mi Batshuayi'yi? Heh. Ferdi'nin ortası, Batshuayi'nin kafa golü dört sıfır seksen üçüncü dakikada ve dört sıfır arkadaşlar. yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir topa sahip ama onların fazla. Şut, bulan, şut kaleyi bulan bizim fazla. Faul onlarda. Köşe vuruşu bizde. Serbest vuruşlar eşit. Pas onların daha fazla. Ortalar eşit. Top kesme onlarda on altı, bizde on beş. Top çalma yediye iki biz öndeyiz. Kurtarış dörde üç. Onlar önde. Evet arkadaşlar, dört sıfır dediğimiz gibi Batshuayi günün yıldızı olmuş. Onlarda e, Haşidinovic altı ile ileri diyoruz arkadaşlar.
Ve evet, diğer takımlar Galatasaray yenilmiş, Beşiktaş yenmiş, Trabzon yenilmiş, Fener yendi, Başakşehir yenmiş, Antalya yenmiş, Ankara Gücü ve Kayseri berabere kalmış, Fatih Karagümrük, Adana Demirspor iki golle kazanmış arkadaşlar. Ve puan tablosunda birinciyiz arkadaşlar elli puanla, kırk bir puan ve kırk bir puanla Fatih Karagümrük ikinci, Başakşehir üçüncü, Beşiktaş otuz altı puanla dördüncü sırada arkadaşlar. Ve İstanbulspor dokuz puanla yirminci sırada. Ümraniye Spor'da yirmi iki puanla on ikinci sırada arkadaşlar. Trabzon beşinci sırada, Galatasaray'da altıncı sırada arkadaşlar. Bakalım şimdiki rakibimiz. Şimdiki rakibimiz arkadaşlar Sivas'mış. Bunu çekmiyorum arkadaşlar. Ee, asıl video akşam gelecek. Akşam daha güzel videolar olacak. Akşam bekleyin arkadaşlar. Akşama görüşürüz. Evet arkadaşlar, saatimiz onu çeyrek geçiyor ve Emir geldi arkadaşlar. Emir hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Emir, e, bildiğimiz üzere arkadaşlarımıza bir sürprizimiz vardı. O sürprizimizi açıklar mısın?
Sabah sekize kadar uyumamak.
Evet arkadaşlar, sabah sekize kadar uyumama challenge yapacağız. Hatta ve hatta sen bugün sekizde mi kalkmıştın? yedide mi kalktın? Kaçta kalktın? yedide kalktın.
Yedi buçuk kahvaltı falan ettim.
yedi buçukta kalktın ve sen sekize kadar durursan yirmi dört saat challenge mi yapıyorsun?
Aynen.
Evet arkadaşlar, eğer Emir'i sekize kadar ayakta tutabilirsem benim için değil ama Emir için yirmi dört saat uyumama oluyor. Ve ben elimden geldiğince Emir'e yardım edeceğim ve destek olacağım. Eminim Emir sekize kadar durabilecek ve ara ara sizlere de video atacağım. En son sekizde size gurur videomuzu atacağım arkadaşlar. Takipte kalın, izlemede kalın. Evet arkadaşlar, hafiften bir bitiklik var. Saat beşe yirmi beş var. Emir orada. Birazdan kola içeceğiz. Hafiften bir kulağı ağrıyor ama düzelteceğiz inşallah. Ben de öyle takılıyorum. Burada Monopoly vardı. Monopoly oynadık. PlayStation falan öyle bir takıldık. Gece böyle devam ediyor. Çok fazla enerjim yok. Saatten dolayı. Bakalım gün sonunda neler bekliyor bize. Evet arkadaşlar. Biraz kısık konuşuyorum ama umarım duyulur. Saat şu an altıya on geçiyor. Yani benim uyku seviyem şu an yüzde yetmiş beş falan. Sende durum ne?
Yüzde yirmi beş.
yüzde yirmi beş mi? Çocuğun şu an yirmi ikinci saati. Bakalım yirmi dört saat durabilecek mi?
Dururum.
Yani şu an ben konuşuyor muyum konuşmuyor muyum bilmiyorum. Artık sen bir şeyler söylersin. Ben bittiğim halde. sekizde görüşürüz. Bayılmazsam.
Yani bir şeyler yapıyoruz artık. Ha, hadi. Akıl sağlığım gitti benim. Evet arkadaşlar. Saat sekiz oldu. Ve bu çocuk yirmi dört saat uyanık kaldı. Ve biz yatıyoruz. Günaydın size. Bize iyi geceler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Videomu beğenin. Bir şeyler olun artık. Diğer videolarda görüşürüz.